ومثلهم في الإنجيل. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم. فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم
Askere yollayacak.
الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil felak, min şerri ma halak, ve min şerri gasikin izâ vakab, ve min şerrin neffâthâti fil ukad, ve min şerri hasidin izâ hasad. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ey yavrum, sana bir nasihatım var. Yurdumu alçaklara çiğnetme sakın. Ey yavrum, sana bir nasihatım var. Yurdumu hainlere çiğnetme sakın. Siper et gövdeni, yıkılsa dünya, koyma hainleri vatanıma. Siper et gövdeni, yıkılsa dünya, koyma düşmanları vatanıma. Ezene değil, ezilene destek, mazluma dua bol, zalime köstek. Ezene değil, ezilene destek, mazluma dua bol, zalime köstek. Bize peygamberimizdir örnek, yoktur düşmanlara fırsat vermek. Bize peygamberimizdir örnek, yoktur hainlere fırsat vermek. Kur'an'la Cennet sana emanet. Bunlar uğruna canın feda et. Bayrakla vatan sana emanet. Bunlar uğruna canın feda et. Çiğnemek isterse yurdumu şayet, düşmana karşı göster hiddet. Çiğnemek isterse bunlar şayet, düşmana karşı göster hiddet. Ezene değil, ezilene destek. Mazluma dua bol, zalime köstek. Ezene değil, ezilene destek. Mazluma dua bol, zalime köstek. Bize peygamberimizdir örnek. Yoktur düşmanlara fırsat vermek. Bize peygamberimizdir örnek. Yoktur hainlere fırsat vermek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله Rahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunes salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile ileyke min kablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim.
Evet, Allah kabul eylesin. Ölmüşlerimize, geçmişlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin inşallah. Rabbim Efendimizin şefaatine cümlemizi nail eylesin. Bizleri yolundan ayırmasın. Kıymetli dostlar, Rabbimizin rızasını kazanma gayreti içerisinde olalım. Bu Rabbimizin rızasını kazanmak nasıl olur derseniz, tabii ki başta Allah'ın emirlerine ve yasaklarına riayet etmekle olur. Ayet-i kerimede ya eyyühellezine amenüttekullâhe hakka tukatihi buyuruyor. Allah'tan hakkıyla korkun. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Ve lâ temutun, ölmeyin illa ve entum müslimûn, ancak Müslümanlar olarak ölün buyuruyor. Ölmeyin ancak Müslümanlar olarak ölün. Ey iman edenler, iman edenler diye başlıyor. Allah'tan korkun. Hemen ardından tekrar Allah'tan korkun. İslam alimleri diyorlar ki Allah'tan korkmak nasıl olur? Yine bunun tefsirinde müfessirler diyorlar ki Allah'tan hakkıyla korkmak, onun emirlerini yapmak, yasaklarından da kaçınmakla olur diyorlar. Dolayısıyla bizler müminiz, Müslümanız elhamdülillah. Müslüman teslim olan insan demektir. Mümin iman eden insan demektir. İman teslimiyeti gerektirir. İman etmek teslim olmayı gerektirir. Neye teslim olacaksın? Tabii ki Allah'a, tabii ki Resulullah'a. Elhamdülillah. Gayret ediyor muyuz? Gayret ediyoruz tabii. Ama eksiklerimiz var mı? Eksiklerimiz var. Rabbim inşallah bu eksiklerimizi tamamlamayı bizlere nasip eylesin inşallah. Onun için biz doğumumuzdan son anımıza kadar, hani hayat ne kadardır diye sorduklarında ne demişlerdi İslam alimleri? Hayat namazsız ezan ile ezansız namaz arası kadardır. Nasıl yani? Doğduğumuzda kulağımıza ezan okunuyor değil mi bizim?
Öldüğümüz zaman halbuki sela okunuyor sadece, ezan okunmuyor. Öldüğümüz zaman bizim ezanımız daha baştan okunuyor. Yani doğduğumuz anda okunuyor. Öldük ama bizim ezanımız hani öldükten sonra bir namaz kılınıyor, cenaze namazı. O namazın ezanı ve kâmeti doğduğumuz zaman bizim kulağımıza okunan ezanlar ve kâmetler gibi. Sağ kulağımıza ezan okunuyor, sol kulağımıza kâmet. Yani sağ kulağına ezan, sol kulağına kâmet okunduğu o andan itibaren, doğduğumuz andan itibaren cenaze namazı kılınana kadar o süre zarfında Rabbimize kulluktan Rabbim bizleri ayırmasın. Eksiklerimiz var mı? Nefsimize uyuyoruz, şeytana uyuyoruz, heva ve heveslerimiz, vesvese veriyor şeytan. Ama biz yine ne yapıyoruz? Gidecek başka bir kapımız olmadığı için Ya Rab diyoruz, Allah'a teslimiyetimizi gösteriyoruz. Veya estağfurullah diyoruz bir günah işlediğimiz zaman. Allah'ım affeyle Allah'ım, pişmanım, keşke yapmasaydım diyoruz. Bu pişmanlığımızı ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla bizler müminiz, iman etmiş insanlarız. Bizler Müslümanız, teslim olan insanlarız. İşte bu teslimiyetimizi her an, her zaman, her şartta göstermek mecburiyetindeyiz. İşte Filistin'de, Gazze'de mesela olan olayları görüyorsunuz değil mi? Adamlar kendi elleriyle toprağa gömüyorlar çocuklarını. Eşini toprağa gömüyor, kardeşini toprağa gömüyor. Geçen hastanede doktor telefon alıyor. Ne oldu diyorlar, soruyorlar. Kardeşim şehit oldu diyor. Sıra bana da gelecek. İnşallah bana da nasip etsin diyor. Veya işte o dedeyi gördünüz. Çocuğunun böyle gözünü açıyor da gözünden öpen çocuk. O Rim'in babası, dedesi. Yani öyle bir teslimiyet var ki o insanlarda. Hani hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmek, iman esaslarındandır değil mi? Öyle bir teslim olmuşlar ki her şey Allah'tan diyor. Başımıza gelen her şey, her musibet, her güzellik, her şey Allah'tandır diyorlar. Böyle bir teslimiyet var. Anneler evlatlarını toprağa kendi elleriyle gömüyorlar. Yani o babalar toprağa eşeliyorlar. Çıplak elleriyle toprağa eşeliyorlar. Çocukları kalmış enkaz altında, bir bomba gelmiş. İsrail kafiri, İsrail, zalim İsrail bombalamış bombalamış her tarafı. İnsanlar ölmüş, bebekler ölmüş, çocuklar ölmüş, doktorlar, gazeteciler ölmüş. Binalar yıkılmış, adamların hiç umurunda bile değil yani. İnsan hakları, evrensel beyannamesi ne oldu? Hepsi havada kaldı.
Ama burada öyle bir teslimiyet var ki o insanlarda, başlarına ne gelirse gelsinler, La havle ve la kuvvete illa billah diyorlar. Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyorlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyorlar. Yani öyle bir teslimiyet. Gerçekten İslam'ın ne olduğunu öğretti Gazze'deki Müslümanlar. Ve dünyanın her yerindeki insanlarda bir teyakkuz var. Ayağa kalkmış insanlar. Müslüman olanlar, patır patır Müslüman olanlar var. Elhamdülillah. Yani o teslimiyeti görüyor. Adamlar da yani bakıyorlar, çocukları ölmüş, evleri yıkılmış ama o kadar rahatlar, o kadar rahat hareket ediyorlar. Kameraların karşısında hasbunallahu ve ni'mel vekil. Biz ancak Allah'a ibadet eder, ancak Allah'tan yardım isteriz diyorlar. Dünyanın yani isteyin, hani yardım isteyin, biz Allah'tan isteriz yardımı, ancak ve ancak Allah'tan isteriz diyerek böyle bir teslimiyet karşısında Avrupalı, Amerikalı şaşırıyor. Diyor ki böyle bir teslimiyet nasıl olabilir? Nereden geliyor? Kur'an'a müracaat ediyorlar. Kur'an'ı okudukça adamlar Müslüman olmaya başladılar çatır çatır. Hani her şeyde bir hayır vardır. Ama işte o teslimiyet Müslümanların imanından gelen bir teslimiyettir. Dolayısıyla biz de müminiz, Müslümanız, iman ettik ve teslim olduk. Allah'a teslim olan insanlarız. Her hal ve şartta, her zaman 24 saat bizim için, yani 24 saat Allah'la beraber olma anlarıdır. İşte ezan-ı Muhammed'i okunuyor, günde 5 defa değil mi? Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Bak her an, her zaman bizi Allah'a davet eden bir çağrıcı var. Ezan-ı Muhammedi var. Yani bize her sabah güneş doğmadan Allah'ı hatırlatıyor, güneş tepedeyken Allah'ı hatırlatıyor. İşte batmaya yakın Allah'ı hatırlatıyor, battıktan sonra Allah'ı hatırlatıyor, yatmaya yakın Allah'ı hatırlatıyor. Dolayısıyla bizler elhamdülillah her an ve her zaman Allah'la beraber olduğumuz zamanlardır. İşte bu teslimiyeti ne zamana kadar göstereceğiz? وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et diyen Allah'ın emri üzere son anımıza kadar bu teslimiyeti, bu imanı muhafaza etmek mecburiyetindeyiz. Rabbim şu zor şartlarda imanımızı sınayan insanların, teslimiyetimizi sınayan insanların olduğu ve hainlerin, zalimlerin olduğu bu zamanda Rabbim bütün Müslümanlara yardım eylesin ve bizleri selamete çıkarsın. Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin inşallah. Onların zulümlerden kurtulmalarına vesile olsun inşallah okuduklarımız, Kur'anlarımız ve dualarımız ve bizlere de sağlık, sıhhat, afiyetler versin. İbadetlerimizi ölünceye kadar, yani bize ölüm, emri hak vaki oluncaya kadar yapma gücü, kuvveti Teslimiyetini Rabbim bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Evet, şimdi bir dua yapacağız. Malum olduğu üzere tekrardan hatırlatmak gerekirse Alimert yavrum inşallah Burdur'a vatani görevini yapmaya gidiyor. Arkadaşları geldiler, akrabaları işte burada hep beraberiz, buradayız. Onu Kur'anlarla, işte dualarla asker ocağına, peygamber ocağına uğurlamak üzere buradayız. Rabbim yavrumuza kolaylıklar versin inşallah. Sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Hayırla gidip hayırla da dönmeyi nasip ve müyesser eylesin. Şimdi onun için bir dua yapalım. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ve cahidu fillahi hakka cihadih. Ve ictebâkum ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Millete ebikum İbrahim. Ve semmâkumul muslimîne min qablu ve fî hâzâ liyekûne'r rasûlü şehîden aleykum ve tekûnû şuhedâ alen-nâs. Feakîmus salâh ve âtuz zekâh ve a'tasimû billah huve mevlâkum. Feni'mel mevlâ ve ni'men nasîr. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. İlahi ya Rabbi, huzurundayız. Kur'anlarla, dualarla, ilahilerle, kasidelerle ve okumuş olduğumuz Kur'anlarla seni andık, seni zikrettik. Ya Rabbi, bu zikrimizi, bu dualarımızı, bu Kur'anlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul et, karin eyle ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere âlinin, ashabının, tabi'in, tabi'in, tüm peygamberlerin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazretlerinin ruhlarına, dini mübin İslam'ı bizlere kadar getiren hocalarımızın, üstadlarımızın ruhlarına, burada amin diyen cemaatimizin, bizleri dinleyen mümin ve müminelerin ahirete irtihal etmiş, başta anne ve babaları olmak üzere bütün ölmüşlerinin, geçmişlerinin ruhlarına, hasreten bu aileden ahirete irtihal eden bir cümle mevtatların da ruhlarına hediye ediyoruz. Okuduğumuz Kur'anları haberdar eyle ya Rabbi. Ve ya Rabbi, özellikle okumuş olduğumuz bu Kur'anlarla, dualarla, tesbihatlarla, ilahilerle asker yolculuğuna, vatani görevine uğurlayacağımız yavrumuza da sağlık, sıhhat, afiyetler ver ya Rabbi. Rabbimizin rızasını kazanma gayreti içerisinde eyle ya Rabbi. Her anını peygamber ocağı olması hasebiyle sevaplarla doldur ya Rabbi. Yapmış olduğu vazifeleri kendisine kolay eyle ya Rabbi. Yine sağlık, sıhhat, afiyetle gitmeyi, sağlık, sıhhat, afiyetle sevdiklerine kavuşmayı Alimert yavrumuza nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Her türlü zorlukları kolaylığa çevir ya Rabbi. Her türlü sıkıntıyı, her türlü meşakkati kendisi için kolay eyle ya Rabbi. Zorluklardan uzak eyle ya Rabbi. Vatani görevini en güzel bir şekilde yapmayı, Severek, içten bir şekilde yapmayı yavrumuza da nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Hayırları fetheyle, şerleri def eyle. Bu vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Bizlere bırakmış olduğu bu vatan emanetine başta yavrumuz olmak üzere hepimiz sahip çıkabilmeyi sen nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Hainlerin, zalimlerin, kafirlerin şerrinden, fitnelerinden başta askerlerimiz olmak üzere polislerimizi, jandarmamızı ve bütün vatan evlatlarını muhafaza eyle. Umduklarımıza nail eyle, korktuklarımızdan emin eyle.
Amin.
Hainlerin, zalimlerin şerrinden muhafaza eyle. Yolunda eyle, yolundan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Hayırların fethi, şerlerin defi için, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.